Duaların kabul olması, umduklarına nail olmak, sıddıklardan yazılmak ve şehit olarak ölmek için okunacak dua. Ey Allah'ım, azametin içerisinde bütün latif, görünmezlerden daha latif olup, yüceliğinle bütün büyüklerden yüce olduğuna göre, arşının üstünde olanları bildiğin gibi, yerin altında olanları da bildiğine göre, kalplerde olan vesveseler senin katında ayan beyan olup, senin ilminde sözün açığı ile gizlisi bir olduğuna göre, her şey senin azametin karşısında boyun eğmiş olup, her saltanat sahibi senin o yüce saltanatının karşısında alçaldığı ve dünya ile ahiretin bütün işleri senin kudret elinde olduğuna göre, kendisinde akşamladığım, sabahladığım her sıkıntıdan benim için bir kurtuluş ve çıkış nasip eyle. Ey Allah'ım, senin bugüne kadar benim günahlarımı affetmen, hatalarımı görmezden gelmen ve kötü amellerimi teşhir etmeyip örtmen, yaptığım eksikliklerden dolayı senden istemeyi hak etmediğim şeyleri bundan sonrası için de isteyebilmem hususunda beni umutlandırdı. Ben sana reddolunmaktan emin olarak dua ediyorum ve ünsiyet içerisinde sana aşina olarak senden istiyorum. Şüphesiz ki sen bana daima iyilik edensin. Ben ise kendimle senin arandaki konularda nefsime kötülük eden biriyim. Sen bana muhtaç olmadığın halde nimetlerinle bana kendini sevdiriyorsun. Ben ise sana muhtaç olduğum halde günahlarla seni kendime kızdırıyorum. Lakin senin rahmetine olan güvenim beni yine de senden isteme cüretine sevk etmiştir. Ne olur tekrar lütfunu ve iyiliğini bana döndür. Zira tevbeleri çokça kabul eden ve ziyade acıyan sensin ancak sen. Faziletleri. İmam-ı Gazali Rahimehullah'ın İhya-i Ulumiddin isimli eserinde şöyle bir kıssa zikretmiştir. Bir adam gelerek Halife Mansur'a bazı hakikatleri arz edip onu doğruya irşat edince Halife Mansur ağlamış ve o zatın sözlerine hak vermiş. Halife bu olayın ardından namaz kıldırdıktan sonra o kişi gözden kaybolmuş. Bunun üzerine halife muhafızlarından birine derhal o zatın bulunmasını emretmiş ve aksi takdirde kendisini cezalandıracağını söylemiş.
Muhafız o zatı caminin bir köşesinde bulunca halifenin kendisini istediğini söylemiş ama o zat halifenin bu isteğini reddedince muhafız o zata halifeye gitmediği takdirde kendi hayatının tehlikeye gireceğini arz edip ondan bu isteğe itaat etmesini istirham etmiş. Bunun üzerine o zat cebinden üzerinde dua yazan bir kağıt çıkarıp muhafıza vererek, "Korkma, sana bir şey yapamaz. Bu fereç kurtuluş duasını al ve yanında taşı," dedi. Muhafız o zata bu duanın fazileti nedir diye sorunca o zat dedi ki, her sabah akşam bu duayı okuyanın günahları dökülür, hataları mahvolur, mutluluğu devam eder. Duası kabul olur, rızkı genişler. Umduğunu bulur, hasmına galip gelir. Allah katında sıddıklardan yazılır ve o kişi şehit olarak ölür dedi. Muhafız bu kağıdı alıp halifenin yanına giderek durumu ona anlatınca, halife kağıdı görmek istemiş ve kağıda bakınca muhafıza on bin dirhem vererek, "Kurtuldun, artık serbestsin. Şunu bil ki o zat Hızır Aleyhisselam'dı," dedi. İşte bu dua şöyledir, okunan dua. Bu dua akşama göre yazılmıştır. Sabah okunduğunda ise altı çizgili kırmızı yerde yukarıda yazılan diye okunur. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'dan şöyle rivayet etmiştir. Bir kimsenin niyeti ahiret olursa Allah onun dağınık işlerini bir araya getirir. Ona gönül zenginliği, kanaat verir. Dünya nimetleri ona boyun eğer. Yine bir kimsenin niyetinde dünya olursa Allah-u Teala onun işlerini dağıtır, kalbine açlık ve fakirlik korkusu salar. Dünyadan kendisine gelen ise ancak Allah'ın yazdığı kadardır. Esved bin Kays buyuruyor ki, Cündüp anlattı. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhisselamın huzuruna girdi. O hazret bir hasır üstünde yatmıştı. Yanına, yüzüne üzerinde yattığı hasırın izi çıkmıştı. Ömer ağladı. Resulullah aleyhisselam sordu. Seni ağlatan nedir ya Ömer? Hazreti Ömer şöyle dedi. Kisra'yı ve Kayser'i hatırladım. Onların dünya rahatlığını düşündüm. Sen Allah'ın Resulü olduğun halde yanına, yüzüne hasırın izi çıkmış. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam şöyle anlattı. Onların ulaşabilecekleri iyilikler kendilerine dünya hayatında peşin olarak verildi. Fakat biz öyle bir ümmetiz ki iyilik ve ihsanlarımız ahirete bırakıldı. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi. Sizin için iki şeyden korkarım. Uzun sonu gelmeyen istek, nefsin kötü arzularına uymak. Uzun emel sizi ahireti unutturur. Nefsin arzuları ise doğru yolu kapatır.
Dünya göçüp gitmektedir. Ahiretin yüzü ise bize dönüktür. Her birinin kendine has çocukları vardır. Siz ahiret çocukları olunuz. Dünya çocukları olmayınız. Bugün amel vardır, hesap yoktur. Yarın hesap verilecek, amel yapılamayacaktır. Bugün çok iyilik ediniz. Çünkü yarın faydalı işlere gücünüz yetmeyecektir. Hasan-ı Basri rahimehullah şöyle dedi. kırk sene Resulullah Aleyhisselam'ın halka okuduğu hutbesini aradım, bulamadım. Sonra o hutbenin Ensardan birinde olduğunu öğrendim. O Cabir bin Abdullah imiş. Ona sordum. Sen Resulullah'ın her cuma halka okuduğu hutbeyi dinledin mi? Evet, dinledim. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey insanlar! Sizin için bir gaye vardır. Ona yöneliniz. Mümin bir kul iki korku arasındadır. Biri geçmiş bir durumdur ki Allahu Teala ona ne yapacaktır bilinmez. Biri de şimdi içinde bulunduğu durumdur ki Allahu Teala onun hakkında nasıl bir karar vermiştir, o da belli değildir. Durum böyle olunca kul kendi saadeti için bir şeyler hazırlamalı, hayatında ölümü için bir şeyler kapmalı, gençliğinde yaşlılığı için bir şeyler ayırmalıdır. Dünyasından da ahireti için bir şeyler hazırlamalı. Dünya sizin için yaratıldı, siz de ahiret için yaratıldınız. Dünyadan sonra yer olarak ya cennet ya cehennem vardır. Bu sözü söyler, hem benim için hem sizin için Allah'tan bağış talebinde bulunurum. Sehl bin Abdullah Tüsteri bütün malını Allah yolunda harcadı. Anası kardeşiyle birlikte Abdullah bin Mübarek'e gidip onu şikayet ettiler. Bu hiçbir şey bırakmıyor, hepsini dağıtıyor. Fakir düşmesinden korkuyoruz. Abdullah bin Mübarek şikayetçilerin tarafını tutmak istedi. Bunun üzerine Sehl ona şöyle dedi. Ey Abdullah, beni dinle. Hiç şöyle birini gördün mü? Bu adam köyde bir arazi satın alır, isteyip orayı şehre çevirmektir. Bu adam kendisi köyde oturduğu halde şehirde hiçbir şeyini bırakır mı? Bunu dinleyen Abdullah bin Mübarek şöyle dedi. Sehl sizi susturdu. Bundan çıkan netice şudur. Bir kimse köye yerleşmek isterse şehirde hiçbir şeyini bırakmaz. Bunun gibi bir kimse dünyayı bırakıp ahirete göçmek isteyince dünyada da bir şey bırakmaz. Aklı başında olan bir kimse dünyada doyumluğa razı olur. Dünya malı yığmayı bırakır, ahiret işleriyle meşgul olur. Çünkü ahiret karar yeridir, nimet evidir. Dünya ise geçici yerdir. Gaddar yerdir, fitne yuvasıdır.